Bir takım işlerimiz var. Evet, tütsümüz de her an yanımızda. Evet, bizi yalnız bırakmıyor. Arkadaşlar, bizde envai çeşit malzeme bulunuyor. Kızımın oyun hamuru <laughs> malzemeleri. Gördünüz mü? Zemin düzeltmekte işimize yarayacak. Evet. Bakın. Arkadaşlar, bakır telleri kestik bu şekilde. Yanlarından destek veriyoruz çünkü çitler sabit durmuyor. Bakır tel hem paslanma da yapmaz. Uzun süre dayanıklı olduğu için zarar da vermez. Bu şekilde sabitliyoruz. Çitlerimiz daha güzel olacak. Evet.
Oo, çok güzel oldu. Şimdi de taşlarımızı döşedik.
Bakın şöyle çok güzel.
Sıra kumlarımıza geldi. Kumlarımızı araya serpiyoruz.
Neden serpiyoruz anne? O ne işe yarıyor?
Yerleşsin diye anneciğim.
Çok da güzel oluyor.
Daha güzel. Sonra da fırçamızla şu şekilde
Yapıyoruz.
yaydıracağız. Zamanla yerleşecek.
Şöyle göstereyim. Anne öbür elini çek. Arkadaşlar göstereyim. Çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar burasına. Çok güzel. Çiçeklerimizi de gösterelim. Bunlar gayet mutlular hayatlarından.
Şimdi biraz taşlar uzun sürdü.
Evet.
Bayağı bir ince işmiş.
Ne olmuş anne oraya? Anne sanki su yamuk durmuş gibi de.
Orada yükselti var, o yüzden
Ha.
yerleştireceğiz.
Yerleşecek. Bazılarını da şöyle yanlarına.
Anne peki neden
Çok oynatmadan buraya ekranı
bunlar gözükmüyor taslar?
Gözükecek.
Yakında.
Kumlar yerleşecek iyice. Şimdi fırçayla güzelce yerleştireceğiz. Şu şekilde yerleştireceğiz. Biz çok güzel yerleştirelim bunları. Bak, gördün mü? Süpürdükçe.
Evet. Arkadaşlar bunları unutmamışsınızdır belki. Bakın bunları yerleştireceğiz buraya. Bence çok güzel olacak. Bakın bir yan yana durdurayım. Bu da var mesela. Bakın ağaç. Ne yapıyorsun anneciğim?
Yerleştiriyorum fırçayla.
İlla su boyası mı olması lazım?
Yok, herhangi bir fırça olur.
Ne yapıyorsun anne onlar anne?
Boşluklar varsa açılsın. Tekrar aralarını.
Arkadaşlar masa ve sandalyelerimizi açıyoruz şu anda. Ben şöyle açıyorum.
Makası bırak o halde.
Böyle kesmemiz lazım.
Kesme açılıyor mu?
Sonradan kesiyoruz. Al anne makası.
Ver kızım.
Buradan da masa ve sehpa
Sandalyelerimiz.
sandalyelerimizi alıyoruz. Arkadaşlar bakın. Hani sen şöyle elinde tut. Arkadaşlara göster. Çok güzel oluyor bence. Sonra iki tane sandalyemiz var. Onları da al anne. Bunu şöyle koyalım. Şimdi sıra ağaçlarda.
Olmadı. Bana yardım edebilir misin orada?
Tamam. Şunu Allah. Şunu şöyle koyalım. Bence çok güzel oldu. Değil mi anne? Aslında yemek olsaydı çok güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar
Bir dakika. Bir dakika kızım.
Şu. Önce bunu açalım.
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunun adı neydi anne, unuttum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bank ve çiçeklerimizi açacağız. Yani çiçeği açacağız.
Evet, görebiliyorum.
Şöyle arkadaşlar açıyoruz. Bakın burada açılma yeri var. Oradan açabilirsiniz ama kesebilirsiniz de. Biraz ben zorlandım. Annem makas verir misin? Sağ ol.
Sen şöyle tutabilirim de. Kes oraya at. Düşsün yere.
Bayağı zor kesiliyor musunuz?
Kalın olduğu için. Karton çünkü.
<laughs> Tamam, bu kadar yeter. Burayı sen kopar anne. Hemen bankımızı çıkartalım. Çok tatlı arkadaşlar.
Buraya koy istersen.
Anne ilk önce arkadaşlarımıza göster. Bunları nereye yerleştirelim?
Buraya.
Tamam.
Al bakalım.
Hop.
Al bakalım.
Bunu buraya koyalım. Otobüs bekliyormuş gibi olacak. <laughs>
Bence gölgede sohbet ediyor gibi olacak.
Ya da kitap okuyor gibi. Arkadaşlar sonunda size çok güzel bir sürprizim var. Şimdi arkadaşlar ağaçlarımızı açıyoruz.
Öyle zor olursa bence makasla kes. Daha kolay olur. Evet, bayağı zorladı mı? İstersen bu taraftan da ben kesebilirim.
Al anneciğim.
Parmakların acımış olabilir. Elini çek.
Bayağı zor değil mi anne?
Evet. Aç şimdi kızım.
Tamam. Allah.
Aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım.
Evet. Çıkıyor. Al.
Ver bakalım.
Gerçekten de çok tatlılar. Arkadaşlar birazdan size sürprizimi söyleyeceğim. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bunları nereye koyacağız anne?
Birisini ben şöyle düşündüm buraya.
Birisini de buraya o zaman.
Olabilir. Oraya sabitleyelim.
Sen sabitle anne. <laughs> Ben o konularda iyi değilim.
Sonra çiçekler belki de arkadaşımız daha farklı kullanmak isteyecek. Evet. Evet.
Arkadaşlar sürprizimi gösteriyorum. Bakın çok tatlı bir tane adam. Bakın bunu şimdi sen de buna mı?
Bakalım sandalye olacak mı? Şu özellikle banka.
Bence olacak. Arkadaşlar tam oturdu. Çok tatlı. Çiçek çekeyim. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Tatlı.
Can suyunu da verelim. Taşlarımızı suladık da çiçeklerimize can suyu vermeyi unuttuk. Evet.
Ve fırçayla bir de kaktüslerimi temizleyeceğim ki aradaki topraktan gitsin arkadaşlar. Ve son halimiz bu şekilde.
Çok güzel.
Yarın tekrar gündüz de çekmeye çalışacağım. Biraz akşam olduğu için.
Mükemmel.
Ne kadar net şu an. Evet.
Ama arkadaşlar ben suna bayıldım. Ama arkadaşlar bence ortası çok bomboş kaldı. Aklınızda bir fikir varsa asla yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum.